şeyde. gelin evinin orada. Bayan Can'la birlikte alın bir Şöyle senin de alakçıya verir bir Şöyle. Evet, konuşun, yorumlarınızı alalım. Şimdilik Küçük makineyle birazdan büyük makinelerle çekeceğiz. bir <laughs> adam <Dün> ki dalgalı patlatmış mı? patlattı daha <laughs> dedim ya sana. Ya şimdi. Ciddi söylüyorum lan burası orası para, diye adam kazıyor. Hı -hı bir çatıyor dalgalı da patlıyor. Diyor ki şeyden buradan bir buhar çıkıyor Hı -hı. diyor. Tamam mı? Bu buhar nedir falan. Koku da yok falan. Şeye gittik İbrahim abi. Merak ediyorum. Çekiyor mu sen gitsen? Çekip tabi. Allah Allah. Sen devam ne yapıyorlar? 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 Ne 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 Olur mu bak ya bunu olmaz da Bu basını alacağız bir tane Hadi lan orada Buldum Bak buldum bir tane Daha 26 yaşında Verelim şunu bana Gerçek söyleyeyim ya Bu basını alacaktık olmaz ya 26 Yapma ya İkinci Sen bir giriyorsun Bu basını yeter <laughs> şey, <laughs> yani Petrolde yani. tamam, mi sarı? İkinci evlisi evlidin sarı ipek mi? Valla bitecek sonra Yok bir tane var, bir <laughs> tane <laughs> aldım, eyvah çanta <Şantemcatorcu>. göreceğim. <laughs> <laughs> tamam tamam. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah.